Arkadaşlar bu videoda e, Shelly oynamayı deneyeceğiz diyelim biz. Yani oynayacağız desem eksi yayabilirim, yayabilirim. Ya şimdi en çok kaç olduğumu ikide bir ekran fotoğrafı almak yerine şey yapacağım. Ve e, olmayacağını biliyorum ama yirmi yedi rütbe olmak istiyorum. Evet. Şart sekiz olamaz. Yıllardır küllenmiş aşkın var. Hemen şöyle bir ulti doldurma çabaları doldu. Vuramazsın. Gidecek ki aksesuar. Alacağım ki ben senin ultim var. Ben sen de git. Öleceksin ki kardeşim. Ya bana niye vuruyorsun? Aa. Tam bir küçük göt. Ya demek istemiyorum böyle şeyler. Ciddi misin? Ciddi misin? İnternet! Telefon çalıyor arkada. Abi! Bunlar benim dışarılar. Ama sana beni! Arama seninle şimdi bak. Abi özür dilerim. Senin ananı şimdi bak. Aa bak. Sen, ben senin anneni öpeyim böyle ellerinden yapayım. Şu şey internet. Bir saniye. Elim ayağım titriyor eksi yiyeceğim diye ya. Of. Abi direkt bir sekiz yüz yirmi üç ya. sekiz yüz on üçe düşerse direkt ı-ı, direkt bırakıyorum, hiç ellemiyorum. Ya salmadı ya. Aa beni bilmiyor muydun sen kankim? Onu alamazsın. Ya. Alırız. Abi ben yine eksi yedim. Ben kaça düştüm ki şu an? Şu an harbi.
Üzerime oynanıyor bu arada. Çünkü internetin annesini... Yani çok iyi şu an biliyor musun? Onlar takım. Vur. Baz gelecek ama ultisi de olacak ki. Benden ulti doldurdu gidiyor. Abi şarj. Öl öl. Ölsün artık birileri be. Görmemiş ol beni be. be. Sizin annenizi... Arkadaşlar bir şekilde yedi yüz doksanlara kadar indirip çıkardım buraya. Ya şimdi sekiz yüz yirmi üç oldum. Şimdi kassam mı kasmasam mı düşünüyorum. Hadi videoda kasayım. sekiz yüz yirmilere gelirsem bırakacağım zaten. Kupa sezonu yeni şeyi yenileniyor işte, yukarıda var ya bir tane. Aa, dur sekiz yüz yirmi dörtte bırakayım, sekiz yüz yirmi dörtte kalsın, düşmesin hiç. Öldün kanki sen. Aksesuar basmazsan öldüm. Ananı avradını. Ananı. Abi if çok sıkıntı ya. Bir de yıldız gücü şeyse eğer. O üçünde tutturunca, o üçünde bana panik attırınca çıkaran bir tane küçük velet var ya. Bu arada ben videonun başında bağırdım galiba. Hayır hayır hayır, Pearl Pearl. Ne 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 ne. Vuracak. Ah! Ah, takım oldu bende.
Çocuğu. Arkadaşlar saat şu an çok geç. Bir dakika şuna bir bakayım ben. Bu en son Shelly'ye şey yapmıştı. Aa, bin yüz on beş yapmıştı. Saat şu an çok geç ve ben değişik bir şekilde sekiz yüz otuz sekiz Shelly yaptım. Ve ben bunu asla şey yapmayacağım bu arada, haberiniz olsun. Kasmayı denemeyeceğim. Ben bunu şansa bala yaptım. Bir tane arkadaşımla konuşuyordum. Dedim ya kanka yanlışlıkla sekiz yüz yirmi kupa şey girdim şans ile. Yok işte dedi El Primo ultisini götüne soksun falan filan dedi. Ve iki, iki, iki tane iki, iki tane birincilik aldım. Hatta savaş gününde gösterilirse eh, gösterilmiyor. Kupa kasmaya çalıştığım şeyler gösteriliyor. yirmi beş K almak istiyorum sezon yenilenmeden ama üç gün içinde ben yirmi beş K olurum. seksen kredi için değil bu arada yani sadece yirmi beş K almak istiyorum hani. Sezon sıfırlanınca çünkü bir yirmi dört bin yedi yüze kadar düşebilirim. Onu hesaplayamam şimdi iki saat. Bir Shelly'ye bakayım, ben unuttum o nereden bakılıyor ya. Buradan mı bakılıyordu? Buradan. Nereden bakılıyordu ya? Kupa bir şeye tıklıyorduk. Hani şey vardı. Ee, da ver. Hayır ya. Şuraya tıklayınca olmuyor muydu be? Bekle ben bunu şu an hileli Brawl Stars'a geçiş yaptım. Ve bir saniye. Rütbeye tıklayınca olmuyor mu? Aa, oğlum nereden buluyoruz biz bunu? Neyse. Benim kulübüm yok mu lan? Aa, attı mı beni kulüpten? Kadir. Aşağı in. Abi. Hangi karakter oynayayım? Çifte bela.
Bu haritada güzel bir Piper gider. Ve Piper'ı sakın sorma. Bu ne? Boss. Bu. Boss. Boss. Ee, seçmişim ben zaten onu. Video uzatması için oynuyorum bu arada. Hoppa, hoppalamasyon. Hop, hoppa, hoplatacağım seni. Geçemezsin ki kardeşim. Ay nasıl yedirdim o mermiyi. Öldü. Kutu öldü. Hop, hop. Kardeşim biz takım olabiliriz Piper. Piper. Ya. Oğlum bas git. Yaşlı moruk. Ya bak. Moruk annenin. Neyse sıkıntı yok. Abi öldün mü cidden Piper? Kolsuzsun sen bu arada he. Mal yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk he. Ulti kasıyorum. Ananı. Ha kar vurdu. Sprout. Hayır. Ya ben keşke diğer aksesuarı alsaydım. Öldüm. O Sprout niye şu kadar? Öldü. Mal Sprout öldü. Püf, ucu ucuna var ya. Bu arada troll de yapacağım. Anlayamazsın. Kaçamazsın. Dertten kederden kurtulamazsın. Bittim bu gururdan, bu sevdadan ne hale geldim anlayamazsın. Ay vuramadım buraya. Çakın ultisi. Lan Spike.
Ya kapıyı çalma. Abi öldüm ya. Belki şey yaparım diye. Trolümüzü geçelim. Trolümüz Trolümüz. Yani satarlarsa ben bir Spike Pro'su olup otuz beş rank Spike yapabilirim. Satmazlarsa videoyu burada bitiririm. Mortis bana uçabilir. Aa vurmadı. Satmadı mı lan yoksa? Trollümüz bu arkadaşlar. Eee? Geliyorum. Eee şey. Ben vazgeçtim, kasmayacağım. Ee, şey. Ya bir kere şimdi size ne kadar duella prosu oldu. Duella. Duella prosu olduğunu göstereyim mi? İzleyin. Bu arada otomatik kompla girdim yani. Kompi hiç şey yapmadım. R T seçeceğim ben şey yerine, Spike yerine. Pearl ve yani Pearl de çok mantıklı. Ya kapı sesi geldi mi? Elemi ne? Ha aksesuar. He atlayamacı çok iyi. mister P'ye mi geçtik? He. He ben ölürüm sana oğlum sana bilerek. <laughs> Mike'ı alamaz ama. Ya hayır, ciddi misin ya? Aa! Ultisini öldüreceğim ki. Ultisini öldüreceğim. Aha. Mal. Ama duvar kırıldı değil mi? Ben malım. Ölebilirim. Ben bu arada R T'yi bu haritada kasmıştım. Spike, ay bu haritada demişim. Duello'da kastım. O yüzden ele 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 Dynamike gelebilir karşıya. Stu, Spike, Leon. Neden Stu, Spike, Leon diye saydım ben bilmiyorum. Ve video şu boşuna boşuna uzadı. Ciddiyim. Buradan gelmeyecek.
Ve orada ciddi misin? Lan burada mı? Aha. Beleşçi. Bunun bu arada şeyini, spreyini çok seviyorum. Kill me, I am here. Eleve, ele, ele, aksesuarla öldürürler aslan. İzle izle. Ay kaç. Yat. Ha ha ha. Kolay, ez, çıtır, çıtır, çerez, mayonez, foto fark etmez. Çerez, ez, m, H G, H B, H B. You better. Neyse, izlediğiniz için İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve ben yirmi beş K olduğum kayıtı bu videoya eklerim. Yani diyecek bir şey kalmadı. Ne be. Yani iyi seyirler. Görüşürüz. Oyuncu bilgilerim. Ee, arkadaş değil. Kulüp. Yani görüşürüz. Arkadaşlar son iki kere birinci olursam ee, iki kere birinci olursam bence olurum ya. Hayır, bana vurması çok kötü oldu. Ne olur görme beni. Abi ciddi misin sen? Eksi yemem ya, artı alırım. Oha, iki eksi. Oo. Video uzamasın. Evet. Son on bir kupa. Son maç. Saat on iki buçuk. Ve gerçek adamlar geldi. Direkt beş kişi kaldı mı gideceğim, gazı öleceğim. Hop. Ultini almaya geleceksin sen. Dın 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 dın. Ya ultin kalacak ki burada, ultini alamayacaksın.
The Ghost, The Ghost, The Ghost, The Ghost ölse The Ghost. iki yüz canla kaçtı T R Enes, Enes, Enes abim. Enes abim. Sal. Bitsin. Enes anneni. Enes anneni. Enes anneni. Ya şarkı çalıyorum. Kayıt çünkü yirmi dakika olacak ve kimse izlemeyecek Enes götü yüzünden. Gel. Alırım ki. Aksesuar bastı değil mi?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz dostlar.
Ya boss mu geldi? Aa!
Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz.
Bu arada arkada ses duyuyorsunuz değil mi? Evet duydunuz. Videoya gitti artık o ses. O ses şey arkadaşlar. Video izliyorum arkadan. Brawl Stars videoları. Cimbomlu Miraç. Artık bir milyon tane gördüm şu Cimbomlu Miraç'tan. Oh be. Sonunda be. Ölme lan. Lan ölme. Oh be. Şimdi izleyin, sonra adamı nasıl panikliyorum. İzle. Gidiyorum ben şimdi. Lan neredesin bu? Aa! Ne diyor? Kiç falan filan. Hop. Hop. Ay yirmi beş K. yirmi beş K hayırlı olsun. Sa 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 sa. Lan geldi mi lan video? Gelmedi. Son yüz. Aa! yüz kredi için veremem kanki. yirmi beş K hayırlı uğurlu olsun. Bu videonun konusu neydi? Evet. Videonun konusu normal, normalde Shelly ufak Shelly kasmaktı. Ve video yirmi dakika oldu. Normal bir video oldu. Ben bunu... Neyse bay bay, görüşürüz, çok uzadı.